Esenlikler, iyi akşamlar değerli izleyenler. Bu akşam sizinle Kur'an'da yer alan Türkçe sözcük ya da sözcükler hakkında konuşmak istiyorum. Kur'an'da Türkçe sözcük mü var? Ee, evet, bu soruya bu şekilde yanıt verebiliriz. Kur'an'da Türkçe sözcük var. Hatta sözcükler var bile diyebiliriz. Gerçi biri dışındakiler ihtilaflı ama biz yine de çoğul kullanabiliriz. Kur'an'da Türkçe sözcükler var. Türkçe büyük bir dil, e, varsıl bir dil. Dünyanın pek çok diline sözcük vermiş bir dil. Elbette almış aynı zamanda. Arapçaya da pek çok Türkçe sözcük geçmiş. Hatta bu Kur'an'a kadar ulaşmış. Kur'an'da Türkçe sözcükler var. Dolayısıyla Kur'an'ın tümü baştan sona Arapçadır e, şeklindeki görüş gerçeği yansıtmıyor. Kur'an'da Türkçe sözcükler olduğu gibi başka dillere ait sözcükler de var. Fakat biz bu söyleşimizde sadece Türkçe sözcüğü yahut sözcükleri ele almak istiyoruz. Peki e, nedir bunun kaynağı? Celaleddin Suyuti'nin El-İtkan fi Ulumil Kur'an adlı e, ünlü eseri. Bu eserin e, bir bölümü var. Kur'an'da Arapça olmayan sözcükleri e, ele alan bir bölüm. O bölümde Kur'an'da bir Türkçe sözcüğün e, geçtiği belirtiliyor. Bu sözcük, henüz söylemedim sözcüğü, bu sözcük Sad suresi elli yedinci ayette ve Nebe suresi yirmi beşinci ayette geçiyor. Türkçesiyle söylersek Sad bölümü, Sad bir harf biliyorsunuz. Sad bölümü elli yedinci söz, Nebe de haber anlamına geliyor. Haber bölümü, haber de Arapça gerçi ama onun da e, Türkçesi selendir. Haber bölümü diyelim biz şimdilik. Haber bölümü yirmi beşinci ayette geçiyor. E, Türkçe sözcük, yani e, Suyuti'nin Türkçedir dediği sözcük diyelim. E, bakalım ayetlere. Sad suresi elli yedinci ayet. Sad bölümü elli yedinci söz nasıl? Bismillah. Hâzâ felyezukuhu hamimu ve gassak ifadesi var. Efendim yine illa hamime ve gassaka. Bu da Nebe suresi yirmi beşinci ayet. Bu iki ayette geçen gassak sözcüğünün Türkçe olduğu, anlamının da kokuşmuş, bozulmuş su veya irin demek olduğu belirtiliyor. Nitekim ayetlerde e, karşımıza çıkan anlam belli. Cehennem halkına e, içecek olarak kaynar su ve irin sunulacak deniliyor. Tatsınlar bakalım E, o içeceğin tadından onu bir içsinler bakalım anlamında e, manası var. Gerek Nebe yirmi beşte gerekse saat elli yedide e, bu anlamda kullanılıyor gassak sözcüğü. Peki gassak sözcüğü dışında Kur'an'da yer alan ve Türkçe olduğu ileri sürülen başka hangi sözcükler var? Tekrar belirteyim, bu ihtilaflı bir konu. Ancak e, bu savın da elbette ki e, savunucuları var. Yabana atılır e, bir sav değil. Biraz düşündüğümüzde e, hak verir oluyoruz. E, bunlardan birisi e, ilginç gelecek size. Kur'an'da geçen Tevrat sözcüğünün aslında <clears throat> efendim Türkçe bir sözcük olduğu e, ve bunun da e, İbrani dilindeki söyleyişle Tora e, biçiminde olduğu, Türkçedeki töre sözünden geldiği ileri sürülüyor. Evet, zaten anlam itibariyle de aynı biliyorsunuz. Tora, Tevra, Tevrat ve Tora e, yasa, kanun demek. Türkçedeki töre de öyle biliyorsunuz. Kanun, yasa. İslam öncesi dönemde Türkler kendi e, yasalarına e, töre diyorlardı. Türk töresi, yani Türk kanunları, Türk yasaları. Deyim yerindeyse Türk şeriatı diyebiliriz yani buna. Şeriat sözü de aynı anlama geliyor biliyorsunuz. Ee, özetleyecek olursak töre sözcüğünün e, Kur'an'a Tevrat olarak geçtiği, İbrani diline de Tora olarak geçtiği e, belirtiliyor e, bir takım e, dilciler tarafından. Yine Arapçadaki Kutsî sözcüğü, mukaddes sözcüğünün kökünü de teşkil ediyor aynı zamanda biliyorsunuz. Kutsî sözcüğü de Türkçedeki kuttan gelir şeklinde bir görüş var. KUT e, biliyorsunuz e, Türk inancında, İslam öncesi Türk inancında çok önemli bir kavramdır. Kağanlar Tanrı'nın verdiği kutla ancak kağan olabilirler veya görevlerini sürdürebilirler. E, Tanrı bir de her insana kut verir. İnsanlar Tanrı'dan aldıkları kutla e, görevlerinde başarılı olurlar, yaşamlarında başarılı olurlar. Tanrı o kutu alırsa elbette ki e, böylelikle e, görevlerinden uzaklaşırlar veya yaşamları kötü gider veya çevrelerinde artık kötü sayılırlar. İnsanların güvenini kaybederler yani. Evet, üç sözcük üzerinde e, durduk. Başka e, tabii iddialar da var ama biz bu akşam bu üç sözcükle yetinelim. Sizin bu konularda ulaştığınız bilgiler varsa E, o bilgileri de e, yorum olarak yazabilirsiniz değerli e, arkadaşlar. Efendim neydi? Bir gassak kelimesi Türkçeydi. Töre kelimesi Tevrat olarak Kur'an'da yer alıyor, Türkçeydi. Bir de kut sözü e, Kur'an'da kutsi e, olarak, kutsiyet olarak, mukaddes olarak, e, Kuds olarak yer alıyor. E, bunları belirttik. E, bir başka söyleşimizde Kur'an'da yer alan başka dillere ait sözcüklere de değineceğiz. Ancak bu akşam Kur'an'da yer alan Türkçe sözcüklerle ilgili olarak e, sözlerimizi tamamlamış olalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek umuduyla bir sonraki videoda. Hoşça kalın.